Herkese selam. Geliştirici günlüklerinin 5. videosuna hoş geldiniz. 2 haftalık bir aradan sonra karşınızdayım. Bayağı bir yoğunluk vardı, o yüzden oyuna az vakit ayırabildim ama yine de geliştirmelere devam ettim. Bazı ilgilenmem gereken olaylar oldu. Onun dışında iş güç derken birazcık kısa bir ara verdim. Ama şimdi size ne yenilikler yaptığımı göstereceğim. Gerçi yenilik yapıyordum. Yani haftanın 2 günü 3 günü bile olsa bir şeyler ekledim. Gördüğünüz gibi böyle bir köpeğimiz var artık. <laughs> Yani eklemeler yapıyordum. Sadece video olarak sizlerle paylaşamadım. 2 hafta sonra bu yeni videomuza bakalım neler eklemişim. Sizlere tek tek göstermeyi planlıyorum. Şimdi bazı karakterlerimizi yürüyecek şekilde ekliyorum. Yürütüyoruz yani daha hoş görünüyor. Animasyonları böyle basit de olsa karakterlerimizin var. Bu arada sizden bir ricam var. Eğer projemizi merak ediyorsanız ve ileride ne olacağını da öğrenmek istiyorsanız, takipte kalırsanız, abone olursanız çok sevinirim ve lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Özellikle destek yorumu bile olsa bir el sallama işareti, bir nokta vesaire gerçekten işe yarar. Daha fazla kişiye ulaşır ve katkınız büyük olur. Şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, karakterimizi ne yaptık? Bakın. Şimdi neler eklemiştim? Not almadım. Kafamdan ne görüyorsam onu size aktaracağım. Öncelikle birkaç tane böyle ağaç ekledim. Bazı böyle değişik doğa şekilleri falan filan var. Daha da ekleyeceğim. Bunlar çok bir şey değil yani tabii ki. Orman böyle çok detaylı olacak. Nesnelerle etkileşime başladım. Yani şu an için bir etkileşim yok ama bakın mesela bir tabela. Bunu seçtiğinizde şu an hiçbir şey olmuyor. Yazı çıkacak mesela bu tarafa gidince şurası atıyorum east, burası west gibi falan. Böyle değişik yönleri gösterecek ve yazacak. Hani şu tarafta şu köy var, bu tarafta burası var gibi. Böyle bir tane şövalyemiz var. <laughs> Yeni karakterler bakın, köpek ekledim. Köpek. Gel. O da gidiyor. Bu hareket ediyor gördüğünüz gibi. Hem dönüyor farklı yöne. Şövalye de öyle. Şu anda bakıyor ama random bir şekilde bakın yönünü değiştiriyor. Şövalye döndü. Yani karakterlerin bazıları hani sabit olabilecek, bazıları da böyle hareketli, devriye gezer gibi. Hani patrol durumunda. Ama onlara şöyle düşünüyorum. Mesela diyelim ki bu karakter bu köyde devamlı duruyor. İlk sizinle gelmiyorsa biraz diyelim ki şuralara gitti yürüdü ama belli bir süre sonra buraya gelebilecek. Öyle ayarlayacağım. Yalnız altınları almış. Hangisi aldı acaba? Köpek de alabiliyor şimdi. Ayarlamadım onu. Bakın sandık da etkileşime giriliyor. Seçince böyle bir ışık efekti koydum. Bu efektin ne işe yaradığını anlatacağım. Eşyaların isimleri çıkıyor bakın. Üstüne götürünce ya da alt tuşuna basılı tutunca altınlar var, iksir var, kılıç var ve kafatası var sağda. Şuradaymış. Kafatasını alalım. Bir. Kılıcı da alalım. Bakın bunu hemen, hemen göstereceğim. Şimdi sandıkla etkileşimi şöyle yapacağım. Şu anda hiçbir şey olmuyor ama seçtiğinizde inventory benzeri slotlar açılacak. O slotlardan eşyaları görebileceksiniz ve alabileceksiniz. Şimdi inventory'yi açalım bakalım ne yenilikler gelmiş size göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi ekipman kısmı da burada. Başlangıçta böyle birkaç tane slot koydum. Hani burası kafa, işte maske, miğfer vesaire, taçtır işte ne kafaya ne takılıyorsa. Yani kafana hiçbir şey takmayacaksın ama burada tabii ki ekipman olarak takabilirsiniz. Burası kıyafet ya da zırh kısmı. Kıyafet de değiştirebileceğiz ama üstündekileri çıkarttırmayacağım. Yani çıplak dolaşmasın. Bir de onunla uğraşamam. Kemer var, bot var, iki el var. İşte sağ, sol gibi. Yani şu sağ, şu sol olsun. Burada da boyun için kolyeler vesaire. Şimdi eşyalara yeni özellikler ekledim. Yani Ekliyorum hala. Bakın kafatası. Bu çabuk kullanım alanı da olacak. Mesela şuradaki iksiri alayım. Bakın aldım. Bunu isterseniz buradan kullanabileceksiniz. İsterseniz de şöyle 1'den 0'a kadar, yani 9, 1'den 9'a kadar ve 0 dahil. Şöyle bir slotlar oluştururum. Kısa yol slotları. Minecraft'taki gibi. Yani onları daha tasarlıyorum. Tam aklımda ama buraya dökene kadar size o şekilde tarif etmeye çalışıyorum. Şimdi iksir de şu anda hiçbir yere konmuyor. Bakın ele şuralara konmuyor. Şöyle yaparsanız bırakıyor. Kılıç, işte size göstermek istediğim nokta şu. Kılıcı bakın elime alıyorum. Sağ tarafa dikkat edin. Bakın yeşil yandı. Koyabiliyoruz artık. Kılıcı eline alıyor. Yani ekipmanı nasıl kullanıyorsa oraya koyacaksınız. Hani bunu kafaya koyamıyor. Diğer kısımlara. Öbür ele de koyuyor. Çift silah da olacak. Şu anda elimize aldığımız şeyi burada görünür şekilde ayarlamadım. Ama şöyle olacak. Bunun bir özellikleri olacak. İşte 1 ile 5 arası, 1 ile 10 arası zarar veriyor diyelim. Bunu elimize koyduğumuzda bir istatistik penceresi olacak. Hazırladım onu ama çok doldurmadım. Şimdilik göstermeyeceğim. Orada atak, işte damage, işte defansımız vesairemiz falan. Bütün özellikler yer alacak. Skill'ler vesaire. Eşyalara çok farklı özellikler ekleyeceğim. Böyle crafting tarzı yeni eşyalar yapabileceksiniz. Nadir eşyalar bulabileceksiniz. Büyülü eşyalar falan. Onları çok geniş tutmayı düşünüyorum. Zamanla yapacağım. Yani bir eşya bulduğunuzda hani veya birilerinden ganimet elde ettiğinizde bunlar bayağı işinize yarayacak. Bayağı güzel olur. Diablo'da falan, Baldur's Gate'de de öyleydi. Veya Fallout'ta bir lazer silahı buluyorduk. Çok etkiliydi. Onun dışında tüccarlardan da satın alabileceğiz. Köpek beni de takip ediyor. Şöyle basayım. <laughs> Artık benimle gelir. Bu şekilde yani bu eşya sistemini yaptığımda önemli özelliklerden bir tanesi. Şimdi ateş. Bakın. Ateş yaktım. Ateş artık canlılara zarar veriyor. Enerji. Allah, düştük. <laughs> Düşünce görüşümüz de kayboluyor. Kendimi kaldırayım. Bakın şimdi köpeği de yakabilirim. Yakayım mı? Yaktım. Yanıyor. Ah, gitti köpeğim. Denemek için mecburdum. Affet beni. Ya. Oturur gibi oldu ama olsun. Şimdi bakın. Birkaç köpek çağıralım. Ya pardon. Şuraya mesela birinci köpek, ikinci köpek, üçüncü köpek, 4 ve beşinci köpek. Bakalım hareket etsinler. Hareket etsenize. Kıpırdamıyorlar. Hey. Sizin sağa sola bakmanız lazım. Aa, neden böyle oldu? Çağırdığım köpekler. Aa, bunları tamam, pardon. Ben çağırırken bir fonksiyonu da çağırmam lazımdı. Tamam. Onu hatırladığım iyi oldu. Bunları öyle yaparım. Yani çağırdığım köpek böyle herhangi bir saldırmadan. Yani şuna saldırsam beni kovalar. Onlar bana saldırsın. T'ye basacağım. Aa, öbürü de kalktı.
<laughs> Evet, hepsi beni araya aldı. Yani köpeklerin olduğu yerde böyle dikkatli olmanız lazım. Yani her köpek saldırmayacak. Dost köpek de olacak beslerseniz falan. Şimdi gelelim eklediğim farklı özelliklerden bir tanesine. Evet, büyülerden bahsetmiştik. Size hazırladığım birkaç büyüyü göstermek istiyorum. Mesela bir tane şöyle bir büyü yaptım. Bunu kodlaması biraz zor oldu. Basınca alevler gidiyor. Bakın böyle dalga şeklinde, Meksika dalgası gibi. Ne kadar uzağa gidiyordu? 9 kare galiba. Tık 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 tık. Ve zarar veriyor. Mesela yaptığım kişiye yakıyor hani. Şövalyeye yapabilirim. Mesela şuradan şövalyeye yolladığım düştü. Bu denemek için yaptım. Yani bu şekilde olmayacak. Daha farklı efekti olabilir. Farklı büyüler olabilir. Mesela şöyle bir şey yaptım. Karanlık yapalım. Bakın ateşin burası aydınlanıyor. Şimdi şu ışıktan getirince evet, etrafını aydınlatıyor. Bu ışığı ben şöyle planlamıştım aslında. Benim karakterim elini kaldıracaktı şöyle. Elinde ışık çıkacak. Sonra tam güçte birine gidecekti. Seçtiğimiz kişiye yani büyü yapacaktı. Ama onu henüz ayarlayamadım. Böyle aydınlatsın diye göstermek istedim size. Yani büyülerin efektlerini bu şekilde ayarlayacağım. Bunlar da zamanla yapacağım şeyler. Farklı büyüler yapacağım. Yani şöyle düşünün. Hani bir ateş topu atıyorsun. Sonra onun daha güçlüsü, sonra daha da güçlüsü olmayacak. Onlar da olabilir ama büyüler böyle daha çok kara büyü tarzı büyüler, işte cadıların yaptığı büyüler. Oyunda cadılar falan olacak. Daha farklı yani olacak. Onları biraz sürpriz olsun istiyorum ama gerçekten oyunda sizi uğraştıracak böyle heyecan verici şeyler ekleyeceğim. Mesela ne bileyim başka neler eklemiştim? Oyunda optimizasyon açısından çok faydalı bir güncelleme yaptım. Tile sayısı biliyorsunuz kaçtı? Şu anda 1000 çarpı 1000 yani 1 milyon adet şu yürüdüğümüz karelerden vardı, şu tile'lardan. Bu da çok fazla işlemciye yük bindiriyordu. Ben bu çizimi Vertex dizisiyle tek seferde yapmaya çalıştım ve gayet başarılı oldu. Optimizasyon olarak hiçbir stutter görmemeye başladım. 300'e kadar karakter eklediğimde de böyle bir dalgalanma olmadı. Gayet temiz oldu. Sadece böyle kayıt alırken bir dalgalanma oluyor. Normalde oyunda hiçbir grafiksel bozulma yok. Bunun dışında oyuna diyalog sistemi ekledim. Bakın mesela diyalog çoğu NPC'de yok. Şuna ekledim mesela, seçince işte böyle size bir şey yazıyor. Seçenekler var. Mesela bir seçenekle çıkabiliyorsunuz. Bir seçeneği seçerseniz konuşmaya devam ediyor. Sonra buna ekleyeceğim diyaloglara göre tabii ki devam edecek. Mesela şöyle göstereyim. Bakın Han böyle yavaş yavaş yapıyorum bir şeyler. Bu karakteri seçtim. Bunu seçtiğinizde mesela burada yazı devam edebilecek. Seçtiğimde devam ediyor tekrar. Hani size böyle bir konudan bayağı bir bahsedebilecek. Basarak böyle okuyacaksınız, ondan bilgi alacaksınız. İşte ticaret yapabileceksiniz. Hatta şunu da göstereyim. Ticaret seçeneğini seçerseniz şöyle ikinizin envanteri ve ekipmanları da görünecek. Karakterde olan bir şeyi satın almayı talep edebileceksiniz. Fallout'ta da vardı bu özellik. Ben de buna benzer bir şey yapmaya çalışıyorum. Aynı şekilde karakterin üstündekileri belli yetenekleriniz iyi ise çalabileceksiniz de falan. Bunun dışında da eklediğim şu an için bir şey yok diye hatırlıyorum. Olabilir ama unutmuş da olabilirim.
Varsa sonraki videolarda anlatırım. Ama bu şu an eklediğim ufak tefek şeyleri, yani inventory ile ilgili detayları, diyalog sistemini, elimize aldığımız eşyaların elimizde görünmesi veya giydiklerimizin görünmesini falan ekledikçe oyun daha da detaylanacak. Oyuna çok fazla detay eklemeyi düşünüyorum. Yeter ki ana mekanik çok keyifli olsun. Yani siz yürürken, biriyle savaşırken bile keyif vermeli oyun. Şimdilik köpeğimle böyle doğada yürüyüşe gidiyorum. Köpek hareket de etmiyor gerçi. <laughs> Yani ayakları oynamıyor. Bir dahaki videoda umarım o da hareket edecektir. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Destekleriniz için gerçekten abone olduysanız takipte kalmanızı öneririm. Daha oyuna getirilecek çok yenilikler var. Ayrıca Discord sunucumuza mutlaka gelin. Orada her türlü tavsiyelerinizi yazabilirsiniz. Birebir yazışabiliriz. Bir topluluk oluşturmaya çalışıyorum. Birbirinizle de yardımlaşabilirsiniz. Güzel bir ortam olacağına inanıyorum. Geliştirici günlüklerinin 5. videosunun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben Joseph.